Türk Hava Kurumu'nun yüz birinci kuruluş yıldönümü dolayısıyla Fethiye Beşkaza Meydanı Atatürk Anıtı önünde çelenk sunma töreni düzenlendi. Törene kurum yöneticileri, Genç Kanatlar üyelerinin yanı sıra Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca da katıldı.
Yükselirken semaya kalbimizden coşarız. Önümüze çıkacak maniadan aşarız. Rüzgarlar gibi koşup seller gibi taşarız. Biz daima bulutlar arasında yaşarız. Sabah karanlığını gözlerimiz içerken, dağlardan ovalardan rüzgar gibi geçerken.
Çelik kanadını açıp göklere, ufuklara çıktın şanlı Türk genci. Dünya setler yıktın şanlı Türk genci. Büyük setler yıktın şanlı Türk genci. Bir zamanlar sen de yürüdün yaya, hasret çekiyordun yıldız aya. Azmettin gökte de kartal olmaya, ne yıldın ne bıktın şanlı Türk genci. Tatlı bir gayenin peşinde koştun. Ona, ona ermek için bilsen ne hoştun. Yıldırımlar gibi kükredin coştun, seller gibi aktın şanlı Türk genci.
Geri gelsek arkadaşlar olur mu? Arkadaşlar biraz geri. Kadraja sığmıyor ki ya.